Merhabalar, ben Şevket YARDIMCI, Urfa Mutfak Müzesi'nin sorumlusuyum. Burası 160 yıllık bir konaktır. Hacıbalar evi, Hacıbalar Konağı burası. Büyükşehir Belediyesi 2011'de burayı satın alarak Mutfak Müzesi'ne çevirmiş. Mutfak Müzemiz 1000 metrekare üzerine kurulmuş. 3 tane yaşam odası var. 2 tane eyvan var. Yazlık eyvan, kışlık eyvan. Misafir kuştakaları var. Konağın özel kuştakası var. Ondan sonra zerzembesi var, killeri var. Sergi odamız var. Gelin odamız mevcut. Tandırlığımız mevcut. Bu bulunduğumuz yer mutfaktır. Urfa şivesinden tandırlıktır. Tandırlığımızda kuyumuz mevcut. Curunumuz mevcut. Curunda üzüm ayaklarından pekmez yapmak için küllüğümüz var. Meşe odun küllerinden çamaşırda, bulaşıkta külü kullanırsın temizlik ürünü olarak. Bu birinci gördüğünüz arkamdaki bayan çiğ köfte eti dövüyor. Biri hamur açıyor, biri yoğuruyor, biri pişiriyor. Şu gördüğünüz sağdaki bayan da ne yapıyor? İsot temizliyor. Ortadaki yeni gelin olduğu için o da hepsine hizmet ediyor. Su, çay ikramında bulunuyor.
Bu bulunduğumuz mekan bir yemek odasıdır. Hacı amca evin reisi, eşi, kızı, oğlu, torunu, pembeli olan da gelin. Hepsini yemeğe, yer sofrasına davet etmiş. Gelin saygıdan dolayı yerde tabağını indirmiş, yerde yemeğini yiyor. Mutfak müzemiz 2011 yılından bu yana halkımıza hizmet vermektedir. Mesai saatlerimiz sabah 9, akşam 17. Urfa yemek kültürünü merak eden bütün ziyaretçilerimizi bekleriz.